BitMan Crypto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bayramın ikinci gününden tekrardan herkesin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzun içeriği şu şekilde olacak. Bugün biliyorsunuz ki Binance'da yeni bir listeleme yine oldu. AR coin adı altında bu coin'i inceleyeceğiz. Ee, size bu coin hakkında fikirlerimi söyleyeceğim. Şöyle genel bir incelemesini yapacağız. İlerleyen zamanlarda yeniden bir yükselme olasılığı var mı? Bu seviyelerde alınabilir mi? Bununla ilgili sizlere e, bilgiler vereceğim arkadaşlar. Tabii ki bundan önce de bir piyasaya da şöyle bir göz atacağız. Önemli haberleri sizlerle paylaşacağım. Yine piyasanın gidişatına göre sizlerle paylaşacağım. Tabii ki videoya geçmeden önce de arkadaşlar kanalıma abone olup ve bu videoya da like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Günden güne gittikçe büyüyoruz. Desteğiniz için hepinize ayrı tek tek teşekkür ediyorum. Aynı şekilde kanalıma abone olup ve bu videoya da like atan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar öncelikle şu şekilde piyasanın genel bir durumuna bakmak istiyorum. Piyasanın genel bir durumuna baktığımda yani harita olarak bizi mutlu eden bir harita var. Ee, zaten baktığımda Ethereum yeniden dört bin dolarların üzerine çıktı. Şu anda dört bin elli dokuz dolar seviyelerinde. Aynı şekilde sadece Bitcoin bir kritik seviyelerde duruyor. Şu anda bizim için elli bir bin dolar üstü kapanışları yapması gerçekten de hem altcoin'ler hem Bitcoin açısından çok önemliydi. Ama biliyorsunuz ki Elon Musk'ın bu yapmış olduğu manipülasyon ve spekülasyonlardan dolayı Bitcoin gerçekten de şu anda kan ağlıyor ve Twitter'dan da Elon Musk'ı takip edenler bilir. Yani sürekli Doge'ye destek veriyor ve daha önce de de biliyorsunuz ki Doge Tesla şirketi bunun Bitcoin almıştı ve Bitcoin'i övüyordu. E şimdi birkaç gün önce yani Ethereum'un C E O'suna bir cevap olarak biliyorsunuz ki Ethereum'un C E O'su bunun shitcoin'lerini yani Akita, Dogecoin falan vardı ellerinde. Ee, çok miktarda, hatta balina diyebileceğimiz. Bunları elinden çıkarttı, sattı ve bunlar altı boş bir proje. Yani bunlara yatırım yapılmaz gibi bir ön yargıyla yaklaştığı için diğer gün aynı şekilde Bitcoin'den e, alım ve satımlarını Tesla araçlarını durdurduklarını açıkladılar. Ve şu anda da aynı şekilde yine Bitcoin'i e, eleştiriler yapmaya devam ediyor. Yani baktığımızda da ben farklı kişileri de dinlediğimde arkadaşlar tamamen ters, yani tamamen manipülasyon yaptığı aşikar. Yani fiyatını düşürtüp alttan kendisi toplamaya çalışıyor ve adamın hani bir tweetiyle dün piyasayı gördünüz, hani çoğu coinlerde yani yüzde yetmişlere kadar bir değer kaybı yaşandı. Ama şu anda da baktığımızda dominans seviyesi çok düşük olduğu için dominans seviyesinin burada ilk kez bu düşüşte etkisini gördük arkadaşlar. Yani tamam, Bitcoin çok sert düştü. Normalde elli dokuz bin dolarlardan kırk sekiz bine kadar, kırk altı bine kadar hatta iğne attı. Normalde bu kırk altı bine iğne attığında Ethereum'un yani üç bin üç yüz üç bin iki yüz dolar seviyelerine, hatta iki bin sekiz yüz dolar seviyelerine inmesi kadar bir olasılık vardı ama bu gerçekleşmedi dominanstan.
Şu anda güncel dominansına baktığımızda da kırk bir nokta otuz yedi seviyesinde olduğunu görüyorum. Gayet dominansımız da güzel. Ee, umarım ki bu altcoin'lerde yeniden yükseliş trendine gireceğiz arkadaşlar. Yani ben e, inanıyorum yeniden o yükseliş günlerini bekleyeceğiz ve aramızda da çok yeni arkadaş olduğunu e, biliyorum. Yani ben bana Twitter'dan veya Telegram'dan gelen sorulardan çok belli, hani yüzde otuz yüzde elliye yakını çok yeni diyebilirim. Hani bu piyasayla daha çok aşikar değiller. O yüzden arkadaşlar yani yenilere de buradan izleyenlere, bu piyasaya yeni atılan kişilere yani buranın çok riskli olduğunu, bu şekilde oynak anlık günde yüzde elli yüzde altmışlara yakın değer kaybı, yani paranızın hepsini de kaybedebilirsiniz. Ee, çok güzel de kazanabilirsiniz. Ama ben dün bir altcoin sepeti zaten yapmıştım. Aynı şekilde sizlere söylemiştim. Bu düşüşten bana çok soru geldi. Hocam sen bu düşüşte, geçen düşüşte güzel mallar toplayıp çok güzel karlar elde ettirmiştin. Bu sefer de hangi malları topladın deyinde ben burada yine bir altcoin sepeti yapmıştım arkadaşlar. Yine ona da bakmak isteyen göz atabilir ama dünden bugüne hani biraz arasında fark var tabii ki. Yine yükselişe geçti piyasa. Ve şöyle altcoin market cap'e gelmek istiyorum arkadaşlar. Altcoin market cap'te de şu anda baktığımda da yine yeşil mumlar hiçbir şekilde sönmemiş. Şu anda dört saatlik ben muma bakıyorum arkadaşlar. Günlük muma gelmek istiyorum. Günlüğe de geldiğimde şu anda günlük verimin açılmasını bekliyorum. Evet, günlük verim açıldığında arkadaşlar bakın, yani dün hani böyle e, dün değil ondan önceki gün yani kapatmaya başlamıştı zaten, piyasadan biraz para çıkışı olmuştu. Ama dün de yine aynı şekilde para, yani yeşil mum olarak kapattı dünü de. Bu da çok güzel ama Bitcoin'de biliyorsunuz ki kırmızı mum kapatmıştı. Aynı şekilde de yine Stoch R S I ve Bollinger Bandlarına da baktığımda dipte görünüyor ve yeniden buradan bir yükseliş trendine gireceğini açıkçası düşünüyorum. Ama yine de temkinli olmak var. Hani e, zaten dün size taktiği söylemiştim. Alttan mal toplamak isteyenler e, bölüm bölüm, yani bir nokta bir dolara düştüğünde oradan otuz dolarlık, doksan sente düştüğünde oradan otuz dolarlık gibisinden bu şekilde paranızı üçe dörde bölerek alımlar yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde zaten sizlere söylemiştim arkadaşlar. Piyasanın güncel durumu da bu. Dediğim gibi e, piyasa yani yeniden yeşillenecektir. Yeniden daha da sert yükselişler de gelebilir. Çünkü şu anda Bitcoin'de e, para çıkışı çok fazla oldu ve altcoin'lere geçiş çok fazla oldu. Aynı şekilde Doge'de de bugün zaten bir yükseliş neredeyse yüzde otuzlara kadar çıktı. Biliyorsunuz ki Elon Musk yine bir açıklamasında şaka amaçlı olarak adlandırdığı parayı e, daha az e, enerji tükettiği için bunlarla ve yara, yani mühendisleriyle çalıştıklarını, işbirlik içinde olduklarını söylediler. Yine aynı şekilde Tesla satışlarında Doge ile yapma ihtimali de var arkadaşlar. Yani yarın bugün bunu da açıklayıp Doge'yi yeniden pump yaptırabilir. Aynı şekilde Doge'de bir e, Huobi Global borsası da e, önümüzdeki haftalarda listeleneceği haberini de söyledi. Bunun etkisiyle de yine bir yükselme meydana geldi. Ama bir dolar olacaktır. Yani bu Doge'nin bir dolar olma olasılığını ben açıkçası görüyorum. Şu anki çünkü Elon Musk'ın desteği, diğer borsalardan da gelen destekler, X-Ripple C E O'sunun desteklemesi ve benzeri gibi E, destekler gitgide çoğalıyor. O yüzden bunun yeniden değerleneceğini düşünüyorum. Ve hızlı bir şekilde arkadaşlar şöyle analizimi bitirdikten sonra yeni bir coin listelemesine gelmek istiyorum. Şöyle Bitcoin'de bugün ARcoin listelendi ve şu anda da saatlik grafikte baktığımda şu anda üçüncü saatini yeni açtı. Ve e, normal piyasaya da yirmi yedi dolar seviyelerinden girdi arkadaşlar. Ve şu anki piyasa değerine baktığımda da otuz dört dolar seviyelerinde. Şu anki zaten bir sizlerle grafikte de yedi günlük grafiğine bakmak istiyorum. Yani listeleme haberi gelmeden önce arkadaşlar aslında ben bir miktar yirmi yedi dolardan almıştım Gate nokta i o borsasında. O aynı şekilde de sizlere zaten daha önceki videolarımda da anlattım. Gate nokta i o borsasında üye olun. Aynı şekilde linkim yine aşağıda olacak. Üye olmak isteyenler komisyon indirimli linkten üye olabilirler. Yani bir deneyim dedim. Aslında bunu sizlere de paylaşacaktım. Hani bu şekilde alım yaptım diye ama bir riske atmadım. Hani kendimi bir riske atayım dedim. E, zaten böyle yüzde on beş yüzde yirmi yükselince zaten çok yükseleceğini de zannetmiyorum. Tam iyi bir seviyeden, e, güzel yerden çıktım. Bakın arkadaşlar şöyle listeleme haberi geldikten sonra bakın mesela Mayıs'ın on dördünde yirmi yedi dolar seviyelerindeydi. Ben bu seviyelerde zaten bu coin'i daha önce de takip ediyordum. Ama böyle Binance listelemesinin bu kadar geleceğini e, tahmin etmiyordum açıkçası. Zaten listeleme haberi geldikten sonra genellikle bu listeleme haberlerini de bana soruyorlar. Nereden e, duyuyorsunuz? Arkadaşlar genellikle Binance Telegram grupları ve Twitter'da bildirim zillerini açın. Zaten anlık olarak size oradan düşüyor. Hemen oradan hızlı bir şekilde bir iki üç borsada üyeliklerinizi buldurun ve orada da bir miktar para tutun. Hızlı bir şekilde alım satım yapabilirsiniz. Ve aynı şekilde ben bunda bot da kullanıyorum. Arkadaşlar daha önce de sizlere söylemiştim zaten. Bu botla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum açıkçası. Eğer sizler de istiyorsanız lütfen aşağıda yorumlarda belirtin. Hani bu bot nasıl kullanılıyor? Mobil kullanımını sizlere anlatayım. Yani riskleri nedir? Karlı mı riskli mi? Bunları da size açıklarım aynı şekilde. Şu anki coin'e baktığımda da dediğim gibi arkadaşlar kaliteli bir coin. Şöyle maksimum arzına baktığımda da altmış altı milyon ve şu anki dolaşımda da otuz üç milyon var. Yani bu coin'in bu dolaşımda olması ve e, şurada da zaten e, ARcoin nedir? Yani white paper'ları falan, sosyal medya hesapları, internet sitelerinde ben biraz araştırdım. Gayet böyle güzel bir coin arkadaşlar. Zaten şurada da kısaca bir okutmak, e, okumam gerekirse zaten burada kurucularına kadar yazıyor. Şöyle baktığımda da Arweave verilerin sınırsız depolanması için bir platform sunmaya amaçlayan merkezi olmayan bir depolama ağıdır diyor. Yani sınırsız bir depolama amacı güden bir coin arkadaşlar. Yani kendi chain yapısı da aynı şekilde var ve gitgide de gelişen bir yapıya sahip. Yani bu dolaşıma bu adet, bu, bu adete bu dolaşım gerçekten de çok küçük bir dolaşım arkadaşlar. Yani benim gözümde bu şekilde. Bunu şu şekilde söylüyorum sizlere. Ben bu coin'i iki bin yirmi dört hedefli, yani biliyorsunuz ki benim daha önce izleyen videolarım bilir. Böyle uzun vadeli çantama ekledim. iki bin yirmi dört satışlı hedefim, bir miktar aldım, çantama koydum arkadaşlar.
E, bekleteceğim. Uzun vadede gerçekten de güzel yerlere geleceğini düşünüyorum ve gerçekten de zaten projeyi bir okuduğunuzda e, gelecek vaat ettiğini sizler de anlıyorsunuz. Dediğim gibi kısaltması da zaten bunun A R arkadaşlar. A R diye yazılıyor. Oradan Binance'da üyeliği olanlar oradan da bakıp alabilirler. Proje gayet kaliteli. Yani dolaşım miktarı olsun, kurucuları olsun, internet sitesi, sosyal medya paylaşımları olsun güzel yerlere geleceğini düşünüyorum açıkçası. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte değerlendirebilirler. Ee, aynı şekilde sitelerini de araştırabilirsiniz. Gayet gelecekte vaat ediyor. Uzun vadeli çantama ekledim. Ee, bunda da güzel karlar elde edeceğimi düşünüyorum. Ben yirmi yedi dolardan ekledim arkadaşlar. Hani kar da ettim ama satmadım. Bıraktım öylece. Ee, ama şu anda da alım fırsatı olarak da buraya da dikkat edin. Şu anda biraz pumplamış gibi ama bunun hani biraz e, aşağı sarkma olasılığı da var. Ama şimdi bu dolaşma bakınca bu fiyat çok az geliyor ve insanlar çok da dikkatini çekmedi zaten. Ee, ama hani uzun vade düşünüyorsanız bu fiyattan da girilebilir ama beni hani böyle otuz yirmi dokuz seviyelerine kadar da böyle bekleseniz düşeceğini düşünüyorum açıkçası. Oradan yeniden de toplayabilirsiniz yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. E, bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bol kazançlar.